İnsanların bir en güzel günleri var. Nedir bunların en güzel günleri anlamında? Düğün en güzel günüdür. Ee, evlatlarımızın, erkek evlatlarının sünnetidir. Düğün öncesi nişandır. Atıyorum bir eğitimde olan üniversite öğrencisinin balosudur. Siyasetçiyiz, belki bir siyasetçinin tanıtımıdır. Yer anlamında, organizasyon anlamında, kendisini insanların bir lansman tanıtacağı bir yer anlamında en iyi lokasyonlu yeri kendimize dedik.
Çeşitli organizasyonlar.
Ne yapabiliriz? Daha sonrasında e, Anadolu Bulvarı üzerinde e, eski Ankara Yolu diye tabir ettiğimiz Selçuk Eczacı Deposu, Hedef Eczacı Deposu, Ümraniye Kur'an Kursu'nun olduğu Ankara yolunda Anadolu Bulvarı No yetmiş birde güzel bir lokasyonlu bir on bin metrekare yakın bir arazi bulduk, ticari arazi, imarlı bir yapı. Dedik ki biz burada bunu yapabilir miyiz? Tabii ki önce bir bunun bir altyapısını yapmanız gerekiyor. Çünkü ne tür bir mimariye uygun olacak, ne tür bir mimaride insanlar buna cevap verecek. Ona göre bir konuşlanıp e, diğer ortaklarımıza bir fizibilite çalışması, Ar-Ge geliştirmesi yaptık bir yıl üzerine. Dedik ki biz bu işi burada değerlendirebiliriz. Çünkü insanların en güzel günü oluyor. İnsanlar en güzel günde en güzel şekilde elinden geldiğince hizmet almak istiyor. Çünkü baktığınız zaman artık eskiden bir düğün salonu tutardık Mert Bey. Ama şimdi bir organizasyon işi çıktı. Ne oluyor? İnsanlar sadece mekan almıyor. Organizasyon firmasıyla da en iyi düğününü, en iyi tanıtımını, en iyi yemeğini istiyor. Çünkü o da bir sektör haline geldi.
Evet.
İnsanlar burada insanları en iyi ben düğünümü yaptım, en iyi yerde yaptım. Çünkü hepsinin enlerini istiyor. Biz ne yapabiliriz dedik? Bunun enlerini de biz de birleştirebilir miyiz? Çok değişik bir mimar yaptım. Ee, burada gezmediğimiz yer diyeceğim bu konuda yer kalmadı işte. Diyarbakır'a gittik, İzmir'e gittik, Aydın'a gittik, e, Sivas'a gittim, İzmir'de Antalya yörelerine gittim. E, mimarlık çok değişik bir mimar. Otağı kıl çadırı şeklinde. Bizim eski kültürümüzde olan yörük çadırı dediğimiz sistemde çok değişik bir kompleks yaptık. E, bunu da yaparken de çünkü ben de inşaatçıyım. Biz de biliriz ki duvar yapıp, beton yapıp, çatısını yapıp hadi hayırlı olsun derdik ama değişik bir kompleks olsun üzerinde çok durduk. Bizde de güzel oldu. Tepkiler de çok güzel. E, Samsun'umuza değer anlamında Samsun TÜYAP'ta da e, Ocak ayında da fuar vardı efendim.
Evet.
E, Evleniyoruz fuarı. Ona da katıldık çünkü insanların tepkilerinde, isteklerinde daha temeldeyken bile görmek ve neler istediklerini, neler bizim onların en iyisini söyleyip de onların üzerine bir paye daha koyabilir miyiz diye çok değerlendirdik. Güzel de sonuç aldığımıza inanıyoruz. Karadeniz'de tek, Karadeniz incisi Samsun'umuza hayırlı olsun diyeceğimiz bir yer.
Karadeniz'de tek olmasının nedeni soracaktım ben şimdi.
İşte çok <laughs>
Hangi özelliğiyle Karadeniz'de tek?
şöyle bir şey, mimar açıdan tek.
Evet.
Ee, birincisi bu. Çünkü bir kompleks burası. Nihayetinde on bin metrekare üzerinde Üç tane kapalı alanı olan Mert Bey. Yani dört yüz kişilik, altı yüz kişilik ve sekiz yüz kişilik. Ve bunu biz değerlendirirken, çünkü insanlardan tepkisi şu oldu. Hep kır bahçesi algısında insanlar daha çok düğünlerini, nişanlarını, neyse sünnet düğünlerini daim etmek istiyorlar. Biz buna ne koyabiliriz dedik. Ee, düşündüğümüz zaman Ar-Ge projemizde şu sonuç çıktı. Yani insanlar istiyor ama bir soru işareti var. Acaba hava, malum iklim şartlarımız e, dünyada değişti. İşte Temmuz'da yağabiliyor. Ocak'ta hiçbir şey olmuyor. Bu sene mübarek hiç karımız da yağmadı. Normal yağışımız da e, az bir şey boyutta oldu. Her şey olabilir diye kır bahçesinde özellikle şöyle bir değerlendirdik. Kişi o gün düğününü hiç düşünmesin. Yani çünkü kendinin bir yoğunluğu var. Misafiriydi, kuaförüydü, gelinliğiydi, damatlıydı, gelenler gidenler. Biz hazır halde onu sunup değerlendireceğiz. Çünkü bizi de düşündüğü zaman insanın kendi yapacağını da unutabilir dedik. Mesela kır düğünü olarak şunu Mert Bey öne sürdük. O hafta biz kişiyle diyorum, bugün ne günlerden? Pazartesi. Cumartesi düğünü var. Hava şartları belli zaten. Meteorolojiden zaten internetten görebiliyoruz. O hafta onlara telefon açacağız. Sayın çiftlerimiz, hava cumartesi günü çok güzel. Dediğimiz gibi kır bahçesinde bunda bir değişiklik var mı? Hayır Mustafa Bey, devam ediyoruz. Hay hay, kır bahçesindeyiz. Ola ki gene arayacağız. Diyeceğiz ki eğer ki hava şartlarında pusluluk var, yağmur var. Diyoruz ki sayın çiftlerimiz, malum bu tarihi aldınız ama Temmuz ayı malum hava şartları şu anda yağmur gösteriyor. Kır düğün aldınız ama biz sizi içeride düğün yapma anlamında değerlendirdik. Onlar da çünkü onu gördükten sonra yağmur yağdığı yerde bir düğün yapmak istemezler. O rahatlığı da verip yağmur yağdığı zaman direkt kapalı mekana geçeceğiz.
Bu tercih edilme nedeniniz aslında galiba hizmetin yanında bir de süreci takip ediyorsunuz.
Evet. Tabii, tabii kesinlikle insanların çünkü en güzel günü biz ne katabiliriz? Yani A'dan Z'ye sektör anlamda, çünkü bunları ben çok görüyorum. Çünkü dedim ya biraz önce ben beş yıl aktif şekilde başkan vekilliği görevinde bulundum. Nikah kıydım. on dakikada ben nikah kıydığımı bilirim. Çünkü insanlar e, Atakent'te e, sahil bandında düğünler, nikahlar yaptılar. Üstleri kapalı olmayan mekanlar düğün yeri olduğu için e, on dakikada ben nikahı imzalayıp hüngür hüngür gelin ağladığını gördüm. Ya dedim buna bir çözüm olması gerek. Çünkü insanların en güzel günü. Bir yıl öncesinden düğün tutan arkadaşlarımız var. Onu da en iyi şekilde rahatlatmamız lazım. O hafta sorup hava yağmurluysa içeridesiniz. Hava güneşli çok güzel. Onun düğünün, nikahını neyse en iyi şekilde dışarıda yapmak isteyeceğiz inşallah. Çünkü e, insanların çok güzel bir günü. Çünkü insanların en güzel günü en iyisini istiyor.
Yani gelmek isteyenler, size ulaşmak isteyenler nasıl ulaşacaklar? Hemen onun hakkında da kısa bir bilgi verelim.
Şöyle bir şey, şu anda zaten aktif şekilde değerlendirdiğimiz yerde ofisimiz halihazırda mevcutta. Rüya park nokta com adresimizden bize ulaşabilirler. Sosyal medyadan, Facebook'tan, Instagram'dan kendimizce. Bir de mimari açısından Mert Bey özellikle şunu da belirtmek istedim. Bizim bütün kapalı mekanlarımızda dört yüz, altı yüz ve sekiz yüz kişilik mekanlarımızda kompleks olarak çelik konstrüksiyon, tamamen etrafı cam ve yükseklik olarak da sekiz metre yüksekliği olan, kendi içinde de hiçbir direk olmayan bir kompleks. Yani bazı düğün salonlarına gittiğiniz zaman görebilirsiniz ya da bazı mekanlarda direktli bir sistem olarak devam etmekte. Yalnız işte düğünle misafiriniz ne zaman gelirse gelsin her zaman sizi damatı, gelini, nişan olan, sünnet olan çocuğumuzu görecek pozisyonda, her tarafında açık, cam mekanlı, direksiz bir pozisyonda müthiş bir kompleks olduğuna inanıyoruz. E, rüya park nokta com olarak da e, internet sitesinden bizi takip edebilirler. E, bir kompleks olarak bunu görmesini isteriz insanların. Yani burada insanlar en iyi şekilde düğünü, en güzel gününü en iyi şekilde biz ne katabilirsek paylaşıcı olup, paydaş olup en iyi şekilde hizmet vereceğimize emin olabilirler.
Tekrardan stüdyomuza konuk olduğunuz için teşekkür ederim. E, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
E, öncelikle ben çok teşekkür ederim. E, Samgiat ailesinden bir kişi olarak, ayrıca Samsunlu bir esnaf olarak e, baktığımız zaman bize bu güzel günü, bu güzel zamanı samsun haber nokta com olarak bize sağladığınız için çok çok teşekkür ederim. Biz sizlerle gurur duyuyoruz. İnşallah elimizden geldiğince biz de bunun bir, siz de bizim bir gerçekten bunu baktığımız zaman bir çözüm ortağı olarak görebiliyoruz.
Teşekkürler.
İnşallah çözüm ortaklığımız daim olur. Samsun'a hizmet için buradayız. Samsun'un en iyi değerini koymak için. Çünkü Karadeniz'in incisi Samsun olduğuna inanan bir kişiyim. Sizler de öylesiniz. Elimizden geldiğince Samsun'a bir değer katmak için ne gerekiyorsa yapacağımıza emin olabilirsiniz.
Bugünlük programımızın sonuna geldik. Haftaya çarşamba günü görüşmek üzere.